Sürekli yani her üç ayda bir Strasbourg'da koloklar, konferanslar düzenliyorduk. Ve böylece Türkiye'deki ne kadar ünlü yazar ve şair varsa hepsini tanıma imkanlarımız oldu Strasbourg'da. doksanlar yani seksen beş ile doksan arası sürekli yapmış olduğumuz faaliyetler. İlhan Selçuk buranın neredeyse sürekli gelenlerindendi. Ee, Orhan Pamuk iki defa geldi. Yaşar Kemal bir defa geldi. Ee, Aziz Nesin, e, Demir Özlü Stockholm'da kalıyor, İsveç'te kalıyor.
İsveç'ten Stockholm'da.
Ee, Ekmekçi, Mustafa Ekmekçi, Ataol Behramoğlu, e, Melih Cevdet Anday çok yaşlı olmasına rağmen.
Mustafa Ekmekçi. Kendini sefer.
Çünkü Server Hoca olmasaydı biz böyle bir faaliyetleri yapamazdık. Tamam biz e, işin tabii pencere açtı ve o böylece şey olduk, böyle bir e, süreklilik haline gelmiştik.
O bir pencere açtı. O pencereden
Üç ayda bir yapıyorduk. Server Hoca e, şey konusunda tabii biraz önce sanatçılardan, e, yazarlardan bahsettim ama bizim tüm faaliyetlere de gelirdi sanatçılarla. E, Zülfü Livaneli ile e, buluşmamızda, getirmemizde, Aşık e, Mahsuni Şerif'le çok e, bir anısı vardır. Arif Sağ zaten onlar sürekli e, görüştükleri e, sanatçılardan. E, sürekli e, tüm faaliyetlere katıldığı için e, şeyden sonra, geceden sonra da bir restoranta giderdik. E, sürekli tüm e, dostlarla beraber hem akademik çevreyle ilişkisi çok güzeldi hem sanatçılarla. O, o şeyini e, saygınlığından dolayı herkesin de zaten hayranlığı vardı. Yani buraya gelip de Strasbourg'a gelip de Server Hoca'yı görmeden gitmek olmaz yani şey. E, diğer şey konusunda da bir randevu konusunda Server Hoca'nın böyle anılarda biz gittiğimiz zaman e, şeydir, e, randevuları çok titizdir. Saniye kaçırmayacaksınız. Biz ne yapardık? Giderdik kapının önünde zilde şey beklerdik. Tamam saat ondaysa ona bir kala zile basardık. Zaten ondan şey <laughs> kapıda açılmaz, şeyde şey yapılmaz. Öyle giremezdik. Giremezdik. Gidip şey yapamayız. Çünkü çok programlı, e, organize çalıştığı için e, hadi çocuklar size bir saat ayırıyorum. Bir saat içinde şey yaparız. Bir saat randevumuz biter. E, biz e, çıkıp e, aşağı inerdik.
Ne güzel.
Çok prensipli, çok çok prensipli. Ondan çok şeyler, o prensip konusunda e, çok şeyler öğrendik yani. O disiplinli olması, prensipli olması, e, Sözüne böyle e, randevu verir, işte saatinde o şeyine göre, yani dur, o sandalyede olmasına rağmen vermiş olduğu sözü yerine getirir. Hiç e, şey yok zaten, onun için şey yoktu. O bir e, handikap değildi. Hiç onu da öyle de görmedi zaten. E, bence hiç şey yapmadı. Hiç öyle bir engel değildi yani.
Hepsi ona hayrandı. Çünkü onu bir e, öncü olarak görüyordu herkes zannedersem Strasbourg'da. Eşim de onlardan biriydi çünkü e, yani böyle ilerici, böyle e, bir şeyler için bir şeyleri feda etmiş, çoğu şeyi feda etmiş bir insan onlar için çok büyüktü. Ve hmm, onunla böyle bir yerde olmak herkese bir mutluluk veriyordu. Onun için bir e, şeydi, anlatabiliyor muyum? E, bir Mayıs'a katıldığım, katıldığım yürüyüşlerden çok iyi hatırlıyorum. Hatta e, sor, bir ara sordum yani bu bey kim falan, hep böyle önde falan. Herkes böyle itişip kakışıyor onun yanında olmak için. Aa, tanımıyor musun? O çok büyük bir yazar, bir şair, çok büyük bir devrimci. Ee, o zaman çok ilgimi çekmişti ve bu, bu kadar etkin olması, bu kadar e, aktif olması, yani e, tekerlekli sandalyede böyle bu kadar aktif olması yani benim de hayranlığımı kazanmıştı yani.
Faşistler tarafından yetmiş sekizde vurulmuşsunuz. Ee, dolayısıyla uzun bir tedavi süreci yaşamışsınız, iki yıl. Ee, ondan sonra bir on iki Eylül yaşamışsınız, askeri junta. Bütün farklı fikirlerin e, hapsolduğu, özgürlük ortamının bittiği bir noktada bir e, ışık beliriyor. Bu ışık e, Sayın İrem Melikoff'un en öncü girişimleriyle taçlanıyor ve e, babamın Strasbourg e, kapısını açıyor. Bu çok önemlidir. Yani e, Strasbourg yazılarında da kendisine ithaf etmiştir ve her konuşmasında, her Türkiye ile ilgili Strasbourg bağlantılı bir konuşma olduğunda bunu dile getirir. Gerçekten de onlara ailem adını e, her zaman e, şükranla anarız. E, dolayısıyla o kapı açıldıktan sonra e, Strasbourg tabii özgür bir ortam, fikirlerin çağrı, tartışılıp özgürce paylaşıldığı bir ortam. E, düşünüp yazabiliyorsunuz. E, dolayısıyla o, o dönem işte e, sağlığı bir kenara bırakıp tekerlekli sandalyeyi bir aksesuar olarak düşünüp entelektüel olarak e, kendini vermeye başlıyor. Verdiği noktada da e, işte e, kimsenin kolay kolay tarif edemediği o e, inanılmaz bir dinamizm e, ve üretkenlik dönemi başlıyor. Yani e, Server Tanilli e, Aydınlanma İmparatorluğu'nun o yükselme devri Strasbourg bir yerde. Uygarlık tarihiyle e, onu e, ilk kendini tanıtan yolunu açar ama Strasbourg süreci onun bütün kafasındaki eserleri e, yazıp okurlarıyla paylaşabilmesi için e, en önemli, en zengin dönemi. E, dolayısıyla e, Strasbourg'un avantajı da çok farklı yerlere, o günkü koşullarda Türkiye'den e, karşı görüşlerinden dolayı sürgün yaşamış olan bir sürü e, aydının, devrimcinin e, kesişme noktası oldu. E, Belçika, Almanya, e, diğer ülkelerin bir yerde buluşma noktası oldu Strasbourg. Türkiye'den gelenlerin. E, ve o, burada e, üretmeyip de ne yapacaksın noktasına geldi. Gerçekten de hem yazarak, hem konuşarak, hem tebliğ sunarak, hem sempozyumlara katılarak, katılamadığı noktada da mutlaka bir yazılı mesajı vardı. O yazılı mesajını e, iyi okuyabilen, metni doğru okuyabilen kişilere güvenerek, provasını yaptırarak gönderirdi. Dolayısıyla böyle bir e, uzun bir geçmiş, on sekiz yıl yaşadı e, sürekli Türkiye'ye dönmek için. doksan dokuz Kasım'ında döndü. Ondan sonra gitgelleri oldu. Ama on sekiz yıl bir fiil. E, Türkiye'ye göre sürgün ama Türkiye'yi anlık yaşayabilen, bütün sorunlarıyla paylaşıp çözümlerini Strasbourg'dan üreten e, bir aydınlanmacıydı.
E, bu saatten sonra yıllarca Strasbourg'da kaldınız. E, Türkiye'ye dönersiniz, hapse atarlar sizi. E, böyle bir şeyle karşılaşırız. Ben özellikle kendim şey yaptım. Çünkü aramızda konuşmuştuk. Dedim, Veys'ciğim dedi, bundan sonra dedi, attılar ne olur dedi. Ama belli bir şeyden sonra bence şeydi, e, gitmek, o Türkiye'ye gitmese şey olmazdı zaten. E, eninde sonunda onu düşünüyordu ve Türkiye'ye gidip e, Türkiye'nin o koşullarında tekrar e, yaşamak, e, bir de on sekiz yıl gitmiyorsunuz, çok uzun bir süre yani e, şey, buna e, ismi tam anlamıyla bir sürgün de e, kalmışsınız.
Evet.
E, bu vatan hasreti eskiden dedi ama bence de o yani tam anlamıyla o. E, tamam ne kadar Türkiye'den kopuk olmazsa da yani gazeteleri geliyor, dergileri geliyor, işte dostları sürekli e, gelip ziyaret ediyor ama e, İşte yıllarını geçirmiş olduğu bir şehirde İstanbul'da gidip gezip dolaşmak, orayı görmek, o değişimi görmek farklı bir olay bence. Onun için gitmekle de çok çok iyi yaptı ve sonuçta bir şey de olmadı yani. O konuda şey, şeydi, kararını da vermişti zaten, olsa da riski de almıştı yani.
Bir dalda iki elma, birin al birin alma. Bir dalda iki elma, birin al birin alma. Can alıcı gelmiş kapıya, canım al yarim alma. Can alıcı gelmiş kapıya, canım al yarim alma. Am kölen olayım, kundurandan bileyim. Am kölen olayım, kundurandan bileyim. Hangi meyhaneye de gidersen nargilen göndereyim. Hangi meyhaneye de gidersen nargilen göndereyim.
Bana Ragıp Beyciğim derdi. Ragıp, Ragıp Beyciğim, Üçüncü Selim'in Çiğni Gisusu'nu dinlediniz mi der? Vallahi hocam biraz bilirdim ama nasıl bir şeydir, korkunç bir şeydir, korkunç bir şeydir. Ondan sonra gitmiş, şey biliyordum da öğrenmiştim. Sonra onu kendisine söylemiştim birkaç kere. Şeyde de o gece de şeyde söylemiştik birinci şey olarak. Ama onu artık ha, ha, onu, onu bayağı bayağı çalışmıştık yani şey üçüncü Selim öyle az buz bir şey değil yani bayağı şey.
Server, Server Hoca'nın sayesinde evet, onu da öğrenmiş olduk.